Selam herkese, ben Altan ve bugün yaklaşık bir yıl aradan sonra, hatta bir yıl oldu, e, bu ayın yirmi beşinde bir yıl olacak. E, uzun bir aranın ardından sonra tekrardan <laughs> video çekiyorum. Ve evet, W W E oynayacağız bugün sezon moduna. Bu arada e, neyse, onu daha sonra söylerim. E, sezon moduna başlıyoruz. SmackDown versus. Raw sezon moduna başlıyoruz. İlk, ilk SmackDown versus. Raw oyunu. E, bu oyunda Jeff Hardy yok. Kendim yaptım. Create a Wrestler bu. E, normal benim kendisinde yok. Yani o yüzden çok iyi olmu, çok iyi, çok iyi değil. E, internetten bakarak yaptım. E, move setini kendim ayarladım. Gerçek Jeff Hardy'nin move setiyle alakası yok büyük ihtimalle. Şu an yirmi dokuz overall'dayız. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Evet, caption'lar açık kalsın. Bakalım neyimizi artırabiliyoruz. yirmi dokuz overall'ız. Ee, bizim otuz beş Superstar Point'imiz var. Çünkü bu bir Create, Create a Wrestler. Yani sonradan yaratılmış bir güreşçi. Experience. Aa, böyle Experience Point satın alabiliyor muyuz? Vay be. Okey. Daha fazla paramız kalmadı. Experience Point satın alabiliyormuşuz bak. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Hatta şöyle strength'e vermeyelim. Ne yapalım? Durability'ye verelim. Şöyle durability. Şöyle beş yapalım. Tekniği verelim biraz. Biraz strength'e. Kalanı da speed'e verelim. Pekala. kırk beş overall olduk. Ee, ne dedim ama um, Shut Your Mouth sezon modu devam etmeyecek. Ee, çünkü yani nerede kaldığımı, hikayenin ne olduğunu, her şeyi unuttum ben. Zaten save state ile oynuyordum. Güncelleme yapınca e, bu P S X, P S, P C S X ikiyi güncellediğin zaman şey de gidiyor bu arada. E, save state'ler bozulabiliyor. O yüzden benim de save state'im bozuldu.
So you are saying that this is all my fault?
E, o yüzden devam edemeyecek. Neyse. Evet, Tajiri ve Torrie Wilson. Tajiri dedi ki yani tüm bunların benim hat hatam olduğunu söylüyorsun dedi.
No, I'm saying that you lost half a dozen matches in the last month
Hayır. Diyorum ki Diyorum ki son ayda çok fazla maç kaybettin. Tek iş yapman gereken şey fokuslanmak, odaklanmak.
大体な、お前が余計なことしなきゃ負けなかったんだよ。
<laughs> Eğer ringin kenarında beni, benim dikkatimi dağıtmasaydım bu kadar çok kaybetmezdim.
Distracting you?
Senin dikkatimi dağıtıyorum.
Maybe I should just stop coming out to the ring if I'm such a distraction.
Öyleyse, öyleyse senin yanında ringe gelmeyeyim daha fazla eğer dikkatini dağıtıyorsam diyor.
え？
O öyle mi peki? Ve evet biz geliyoruz.
何見てんだよ。
Neye bakıyorsun? Dedi. Evet burada aşağıdaki şey diyor benim gelecekteki benim gelecekteki menajerime falan filan şey bir şey diyor. Ama bu daha iyi bir bu daha iyi bir cevap çünkü burada laf sokuyoruz. W W E'deki en büyük eziye ve yanındaki daha iyisini hak eden bir divaya bakıyorum diyor. Oo, gerildi.
いいか、余計な口出すなよ。あとな、手はも
Dediklerine dikkat et. Bu arada şarkı çok iyi. Bilmiyorum. Belki şarkını kapatırım şeyde. Oyunun sesini kapatırım. Editte. Jeff Hardy, Chuck Palumbo. Hadi bakalım. Ve Chuck Palumbo.
Making his way to the ring.
Tamam, geçebiliriz. Bu kadar yeter. Chuck Palumbo'ya bu kadar ekran süresi yeter. <laughs> Ve ve geliyor. Enigma.
Making his way to the ring.
Evet.
Dynamite.
Dynamite. Dynamite geliyor. Jeff Hardy, Jeff Hardy. Evet. Jeff Hardy. Ringe doğru, ringe doğru geliyor. Dynamite. Ee, bu arada sınav haftası, şu an okulda sınav haftası, son birkaç sınavım kaldı. dört beş sınavım kaldı. Ondan sonra sınavlarım, okul sınavları bitiyor ve sadece şey kalıyor, Y K S kalıyor. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Ee, lise son sınıfım. Ve bakalım neler olacak göreceğiz.
Jim Ross here with Jimmy the King Lawler, and we welcome you to Raw, live tonight from Austin, Texas.
Hakkımızda hayırlısı.
Everything's bigger in Texas, J R, and this is Raws ever.
Ee, bunu dememin sebebi belki yine uzun bir ara şey yapabilirim.
I can't wait. Each of these superstars has what it takes to go all the way to W W E.
Uzun bir ara verebilirim. otuz altı gün mü ne kaldı ya sınava? Şu an çektiğim şeyde.
Absolutely right, J R. Our next W W E champion is in the ring tonight.
Ya otuz altı ya da otuz beş gün olması lazım.
Mark my words.
O elbow drop.
It's matches like this that make this the greatest job in the world.
Hip toss. Ee, evet dediğim gibi bu yine uzun bir ara verebileceğim bir video olabilir. Yine bir yıl kadar video atmayabilirim. Ama şu sınav şey bir şey olsun.
A lot of blood, sweat, and tears have been shed in that ring.
<clears throat> Geri döneceğim YouTube'a.
J R, can you imagine having to tell one of these guys no?
Inverted Suplex. Suplex değil ya, D D T. Uzun süredir güreş izliyorum aslında şu sıralar. Sadece W W E, eski W W E izliyorum şu an. iki binler W W E'sini izliyorum. Güncel bir şey, en son şeyi izledim işte. Ee, nedir o? Ne ya Pay-per-view'un ismi?
There is no doubt that this is getting its money's worth tonight.
Backlash iki bin yirmi beşi izledim. Onun dışında modern zamanlarda güreş şovu izlemedim yakınlarda.
Can you believe it, J R? I think he's gonna make him tap.
Bu arada bu oyunun soundtrackleri çok iyi ya. Boston Crab, Arm Break değil mi?
Rope break.
Oh, neck breaker.
Chuck Palumbo is a real with potential written all over him.
Boom, spinning heel kick.
I felt that one before.
Samoan drop. Chuck Palumbo'dan. Ee, ne diyecektim ya? Ha, bu arada ee, bak aklıma geldi, yine unuttum.
Rope break. I could watch these guys go at it all night, J R.
Sizlere sormalı, sizlerin keyifleri nasıl? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umarım hayatınızda her şey güzel gidiyordur. Umarım mutlusunuzdur. Ee, mutlu değilseniz de en kısa sürede mutlu olursunuz. Daimi mutluluğa kavuşursunuz inşallah.
And now he's Taunting his opponent.
Bana soracak olursanız ben şu an keyfim gayet yerinde. Okulda bitiyor. Maalesef. Hiç özleyeceğimi düşünmemiştim. Yani hiç özleyeceğim aklıma gelmezdi. Ama özleyeceğim galiba. Sonuçta on iki sene. on iki senelik bir eğitim hayatı. Bilmiyorum.
You've got to wonder what's going through the minds of these competitors right now.
Hani özleyeceğim büyük ihtimalle.
What a match! And it's not over yet!
Bu arada yine bu oyunda da adaletsizlik var. Bizim e, barımız çok yavaş dolurken Chuck Palumbo'nunki baksana birkaç vuruşta hemen bak. Yani çok adaletsiz bir oyun. <clears throat> S T O. S T O değil mi bu hareketin adı?
Capacity enough of these superstars.
Hareketlerin isimlerini unuttum.
I understand wanting to win a match, J R, but these guys are putting their careers on the line.
Oh, Jeff Hardy. Lan oğlum yerde kalsana ya. Neck Breaker. Abi bir yerde kal.
These superstars continue to size each other up.
Aa,
I don't think this one's about winning or losing. There's Palumbo with the torture rack. Can he get him to tap out?
Jeff Hardy. Twist of Fate. Twisted Fate diyecektim. LoL oynuyordum. LoL oynuyordum.
One.
Şu sıralar. Alışkanlık. Bu arada LoL kanalım var ama hiç video gelmiyor. Büyük ihtimalle gelmez. O yüzden abone olsanız da olmasanız da çok bir şey değil.
It's not how you play the game, J R, but whether you win or lose that counts.
Ha, ama yine de abone olun siz. Arada bir LoL videosu atarım büyük ihtimalle. Çok iyi oynamıyorum. Çok iyi oynamıyorum. Çok iyi LoL oynamıyorum. Ee, o yüzden eğer atarsam ona göre <laughs> yargılarsanız sevinirim. Çok iyi bir oyuncu değilim. Genel olarak oyunlarda çok iyi bir oyuncu değilim ben.
It's the greatest job in the world.
Drop kick.
Rope break.
Boom.
These superstars continue to size each other up.
I don't think this one's about winning or losing anymore. I think it's more personal than that.
Suplex. Irish whip. Boom. Spring heel kick. İçerideyiz. <coughs>
Rope break. I gotta tell you, King, I have no idea how these guys can keep going.
I've never seen this kind of intensity in a match, J R.
Boom. Spring heel. Değmedi o. O yüzden durdum.
Rope break.
Rope break.
One, two, three, four.
One, two, three, four.
How
Bak işte bu oyunlarda güzel olan taraf da bu. Şu an e, iki K yirmi beşi bilmiyorum, oynamadım.
go to get
Man, I'd pay money again, J R.
E, en son iki K yirmi üçü oynadım. Orada var mıydı hatırlamıyorum. Böyle e, iki K yirmi üçte yok. Evet. iki K yirmi üçte yok. E, iplerin yanında olsam bile e, rope break şeyini yapamıyorsun diye biliyorum. Belki de otomatik, otomatikte olduğu için yapamıyorumdur. E, yani manuel rope break seçeneği yok.
years in sports entertainment?
Rope break olduğu zaman hemen oyun kesiyor seni.
Superstars with more potential.
Remind me to never try and step between these guys, J R.
Bu ne? Performa. Mesela bu dirty ve clean şeylere hiç ne yapıyor hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Can you believe it, J R? I think he's gonna make him tap.
Super kick. Boom. Kafası kanıyor. Chuck Palumbo'nun. Ve pes ettirdik. Güzel. Hiç Swanton Bomb yapamadık ama olsun. Rakibimizi yendik. Önemli olan o. Bu arada e, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bilmiyorum oynar mıyım? Dediğim gibi çok şu sıralar sınav stresi var. Sınav heyecanı var. E, o yüzden çok video çekemeyebilirim. Zaten bir yıllık bir boş kaldı kanal.
Umarım kanalı toparlayabilirim. Çünkü YouTube'a geri dönmek gibi bir fikrim var. O Tori.
Congratulations on winning your match. I was watching it backstage and I've got to tell you, I really liked what I saw.
Maçını kazandı. Tebrikler. Arka alanda izliyordum ve söylemeliyim ki gördüğüm şeyleri çok sevdim. Biliyorsun bir menajer al, yanıma menajer almayı düşünüyorum. Ve bence iyi bir takım oluruz diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? O Tajiri.
わかんねえやつだな。こいつはね、お前になんか興味がない。
Anlamıyor musun?
ほら、とっとと消えろよ。
O sen, seninle ilgilenmiyor.
俺がお前の。消えろ。
Defol git.
A tense moment there between those superstars.
I think this is gonna heat up before it cools down, J R.